Merhaba dostlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir şekilde dostlar şey yapıyoruz. Madene girdik. Güzel bir şekilde kasılacağız dostlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle yapıyoruz. Güzel bir şekilde oynayacağız. Bu kadar şey kastık. Elmas kas, demir kasmaya çalışıyoruz dostlar. Ölmemeye çalışacağız. Modlu serimize devam edeceğiz dostlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz dostlar. Serice oynarsak güzel olur. Desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. yüzde doksanınız like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, çok fazla izlenirsek Minecraft videosu tekrar gelir arkadaşlar. E, izlen. Oo, elmas geldi dostlar. Elmas geldi. Çok iyi arkadaşlar. Elmasımız geldi. Çok iyi. İki elmas geldi. Ve arkadaşlar güzel bir şekilde shader'lı bir şekilde Minecraft oynuyoruz. E, shader ayarlarımızı ayarladık. Basit hop. Ultra basit on. Şunu da kapatırsak güzel olur. Yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde oynuyoruz. Shader'lı bir şekilde Minecraft oynuyoruz. Bayağı güzel. Hayır be. Maden neler neler dönecek dostlar. Güzel bir şekilde oynayacağız. F P S yükselt bence. Sınırsız yap daha iyi. Evet dostlar oynayacağız. Efsane olacak. Hadi bakalım. Oo. Shader'lı olduğu için lavı kapatmamız lazım. Harbiden çok felaket oynuyorlar dostlar. Giriyoruz madene bakalım neler neler olacak. Giriyoruz efsane bir şekilde. Oo, demir var. Demiri aldıktan sonra da güzel olacak. Su mu bu? Evet. Suymuş. Evet, suyun içindeyiz dostlar. Elmasları bulduk mu? Bulduk. Güzel. Kırıyoruz. Kırmamız lazım. Kır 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 kırdık. Elmasları aldık. dört elmasımız oldu. Bayağı güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hızlıca devam ettikten sonra bayağı güzel olacak. Hemen şöyle yapıyoruz. Güzel. Alıyoruz. Bayağı elmas oldu. Hemen ölmeyeceğiz dostlar. Devam edelim. Devam ettikten sonra güzel bir şekilde oynayacağız. Efsane olacak. Devam ediyoruz. Elmaslarımızı aldık mı? Aldık dostlar. Hızlıca elmaslarımızı alıyoruz. Efsane bir şekilde setimizi de yapacağız. Hop, dört tane elmas aldık dostlar. Aldıktan sonra devam edelim. Hemen hızlıca. Yapmaya gerek yok bunu. Yapmayalım. Hemen şunu şöyle yapalım. Güzel bir şekilde ne yapacağız? Elmas setimiz var. Elmas kazma yapalım dostlar. Hızlıca bir elmas kazma yapalım. Daha iyi olur. Elmas kazma yapacağız. Hemen yaptık mı? Yaptık. Yaptıktan sonra elmas kazmamız var. Çok iyi. iki elmas, üç elmasla da ne yapabiliriz?
Bir kask mı yapabilirim? Yok. Şey yapabilirim ama. Hop, alıyoruz elmaslarımızı. Aldıktan sonra şöyle yapalım, şöyle yapalım. Güzel bir şekilde elmaslarımızı alıyoruz. Şöyle şöyle baltamızı yapıyoruz. Hemen en azından setimizi yaptık mı? Yaptık dostlar. En azından böyle yapacağız. Güzel. Hemen devam ediyoruz. Bakalım neler neler devam edeceğiz dostlar. Efsane olacak. Efsane olacağı için şöyle atıyoruz. Karpuzumuzu alıyoruz. Karpuzumuzu karnımızı doyuralım dostlar. Baya güzel ve shader'lı bir şekilde oynuyoruz. Ölmeyeceğiz de. Elmas bulduk dostlar. Bayağı elmas buluyoruz. Şanslıyız galiba bugün, bilmiyorum. Bugün şanslıyız gibi. dört tane daha elmas buldum. Hemen gidiyoruz. Atıyoruz baltamızı. Attık mı attık. üç tane daha elmas buldum. Hızlıca devam edelim. Devam ettikten sonra ölmeyeceğiz arkadaşlar. Efsane olacak. Devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel olacak. Hızlıca devam ediyoruz. Güzel bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Hemen devam ettikten sonra hızlıca ölmeyeceğiz. Efsane bir şekilde. Madende bayağı bir şekilde bayağı bir şeyler buldum. Güzel. Elmaslarımızı da bulduk. Hızlıca devam edelim. Efsane olacak. Hemen devam ediyoruz dostlar. Hızlıca devam ettikten sonra hızlıca böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Hızlıca devam ediyoruz. Efsane olacak arkadaşlar. Devam edelim. Devam ediyoruz. Bakalım madende neler neler çıkacak. En azından elmasımızı kastık. Bura, burada ne var? Bunu kıramıyorum. Demek kırılmayan bir taş. Bunlar kırılmıyor. Şeydeki katman taşları olduğu için kırılmıyor dostlar. Hemen devam edelim. Baya güzel oldu bence. Devam ediyoruz hızlıca. Hmm, devam ettikten sonra ölmeyeceğiz arkadaşlar. Serice devam edelim. Hemen şöyle yapıyoruz. Güzel. Ölmeyeceğiz. Serice devam devam devam. Hızlıca böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Güzel. Ölmeyeceğiz. Hızlıca şöyle yapalım. Güzel. Ölmeden hızlıca devam edelim. Bakalım madende neler neler çıkacak. Burada bir şey yok. Hemen yukarıya çıkalım bence. Yukarıya çıkmamız lazım. Çıkalım hemen. Şöyle yapalım. Atalım. Hemen yukarıya çıkalım. Çıkmamız lazım. Hızlıca yukarıya çıkalım. Çıktıktan sonra shader'lı bir şekilde oynuyoruz. Hard bir şekilde oynayabiliyor muyum? Mesela shader'la birazcık oynayacağım dostlar. Shader'a e, ayar yapacağız. Dur, uygula demiştik de shader'a ayarla. Low demişim. Medium orta demek. Medium. Medium'u orta yapalım. Medium'u orta yaptık. Bakalım ne olacak. Bakalım. Şş, o ses neydi arkadaşlar? Sesi duydum. Efsane bir şekilde. Ölmeyeceğiz de efsane oynuyorlar. Harbiden. Shader çok iyi duruyor. Ağır bir shader olduğu için F P S düşmesi normal.
Hemen şu su var burada. Su olduğu belli oluyor. Güzel. En azından devam edelim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Güzel bir şekilde F P S'imizi de sınırsız yapmayalım. iki yüz on falan yapsam yeter zaten. Shader olduğu için gerek yok. Oy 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 oy. Shader'lı çok iyi. Lava bakın arkadaşlar. Shader'lı olduğu için çok iyi duruyor. Hemen kaçıyoruz. Şöyle yapalım. Ölmeyeceğiz de. Ölmememiz lazım. Hemen uzaklaşalım. Yandık yandık. Yemeğimizi yiyelim. Yiyelim. Yiyelim dostlar. Yiyemiyoruz. E, şey yapıyoruz dur. E, maden topluyoruz arkadaşlar. Hızlıca toplayalım. Efsane olacak. Ölmeyelim. Yemeğimizi de yiyelim. Seviyede kastığımız için ölmeyeceğiz dostlar. Yemeğimizi yedik mi? Yedik. Ya bakalım yeni madenler ne bulabileceğiz. Arkadaşlar kıyafet değiştirdim. Nasıl olmuş kıyafetim, setim? Setim böyle. Işık koymam lazım. Kömür var mı? Var. Kömürümüz var. Güzel. Hemen çevire. Bu ne ya? Yanlışlıkla harbiden hemen üç tane kömür diyor. on iki tane aldık, tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oo, lapis buldum. Güzel bir lapis bulduk arkadaşlar. Güzel. Lapisimizi aldık mı? Aldık dostlar. Devam ediyoruz. Devam ettikten sonra hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım madende neler neler bulacağız. Meyve buldum arkadaşlar. Güzel. Güzel. Bu anam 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 anam. Zombi var. Zombi var arkadaşlar. Seri güzel olabilir. Hemen. Hayır, creeper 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 creeper. Yemeğimizi yememiz lazım. Harbiden oyunu zor oynadığım için. Anam eşya düştüm. Hayda. Hayda arkadaşlar. Arkadaşlar shader'lı bir şekilde oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, shader çok iyi durmuyor mu? Ufak bir shader gölgelendirmesi var. Shader'lı oynadığımız için bayağı iyi oluyor dostlar. Devam edelim. Bayağı güzel. Devam ediyoruz dostlar. Efsane olacak. Gel bakalım Tiki. Biraz eşyalarımız düştü, düştü arkadaşlar be. Arkadaşlar isminizi verip ekleyebiliyorum galiba. Sunucuya, bu sunucuya giriliyor galiba. Denememiz lazım da. Deneriz. Güzel bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Güzel. Ya, odunu kırmamıza başlayalım. Set gitti. Bir şey olmaz artık. Canımız sağ olsun. Ne yapalım? Güzel bir şekilde odunumuzu yapalım. Bence fena değildi. Öldük ama aga be diyelim. O eşyaları şu an bulamam bile. <laughs> Yani eşyaları gitmeseydi güzel olabilirdi de arkadaşlar.
Şimdi devam edelim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de hemen şöyle yapalım. Ağaç var mı? Var. Bal kabakları var. Bal kabaklarını alabiliyor muyuz? Alırsak çok iyi olabilir. Devam edelim. Efsane olacak. Hemen şöyle yapıyoruz. Güzel. Hemen böyle yapalım. Güzel. Aldık mı? Aldık. Efsane. Arkadaşlar şimdi toplamaya devam ediyoruz hızlıca. Fena değil. Ben oynamaya devam ediyoruz. Güzel. Hmm, devam ettikten sonra hızlıca ölmeyeceğiz. Gölgelendirme de çok iyi. Harbiden gölgelendirme de iyi. Bayağı iyi. Buraya ışık eklememiz lazım da. Sandıkta bir şey yok dostlar. Ama güzel bir ışıklandırma getirmemiz lazım şeye. Güzel. Bal kabaklarıyla ne yapılıyor bilmiyorum. Yaparız bir şeyler de. Yaparsak güzel olur. Arkadaşlar like atın. Abone olmayı unutmayın. Destek ederseniz devam gelirdir Minecraft'ın. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.